Dört Mevsim Kalesi. Güzel yaz mevsiminin ardından sonbahar mevsimi gelmişti. Bu yüzden hep yağmur yağıyordu. Ağaçlar yapraklarını döktüğü için dallar mahzun görünüyordu. Duygu'nun çalışma masası pencerenin önünde dururdu. Küçük kız sandalyesine oturunca pencereden dışarı bakmaya başladı. Aklına yazın arkadaşlarıyla oynadığı neşeli günler geldi. Can sıkıntısıyla yatağına uzandı. Sıcacık yorganın altında yaz sabahlarında işittiği kuş seslerini hayal etti. Neden sonbahar gelmişti ki sanki? Dakikalarca bunları düşünmeye devam etti. Sonunda tatlı bir uykuya daldı. Sonra kafasının üzerinden zıplayan yemyeşil bir böcek küçük kızın ayaklarının dibine konuverdi. Duygu yürümeye devam etti. Fakat yeşil böcek onun etrafında zıplamaya devam ediyordu. Duygu, "Neden sürekli benim etrafımda zıplayıp duruyorsun yeşil böcek?" Çekirge, "Küçük kız, benim adım yeşil böcek değil, yeşil çekirgedir. Belki sana yardım edebilirim. Ormandaki tüm arkadaşlarının yerini Uğur Böceği biliyor. Gidip onu bulmalısın." Küçük Duygu, "Peki ama ben bu Uğur Böceği'ni nerede bulabilirim?" Çekirge, "Uğur Böceği kırmızı ve siyah benekli bir böcektir. Ormandaki herkes onu tanır. Rastladığın hayvanlara onu sorabilirsin. Kendine dikkat et. Uğur Böceğine de benden selam söylemeyi unutma." Yeşil çekirge saniyeler içinde zıplaya zıplaya gözden kayboldu. Küçük Duygu merak ve heyecanla yürürken kocaman beyaz bir kedi gördü. Duygu kediye seslendi. "Merhaba Bay Kedi. Ben Uğur Böceği'ni arıyorum. Belki onu tanıyorsunuzdur. Söyler misiniz? Acaba nerede olabilir?" Beyaz kedi, "Merhaba küçük kız. Uğur Böceği biraz önce buralardaydı. Çok uzaklaşmış olamaz. Belki onu şu ilerideki korulukta bulabilirsiniz." Duygu kediye teşekkür edip hızla koruluğa doğru ilerledi. Küçük kız artık sabırsızlanmaya başlamıştı. Koruluktaki uzun ağaçların arasından karşısına beyaz renkli bir inek yavrusu çıktı. Duygu seslendi. "Merhaba yavru inek. Ben Uğur Böceği'ni arıyordum. Biraz önce Bay Kedi bana onun bu korulukta olabileceğini söyledi. Acaba siz onu gördünüz mü?"
Yavru inek cevap verdi. Merhaba küçük kız. Keşke bir iki dakika önce gelseydin. Az önce buralardaydı. Fakat çok uzaklaşmış olamaz. Biraz ileride mor çiçeklerle dolu bir kır var. Mutlaka oralardadır o. Çiçekleri çok sever. Uğur böceğini orada bulabilirsin belki. Duygu yavru ineğe de teşekkür ederek mor çiçeklerle dolu kıra doğru yöneldi. Küçük Duygu dakikalarca yürüyüp sonunda mor çiçekli kıra varmıştı. Burada görünürde kimse yoktu. Derken hemen önündeki mor çiçeğe gözü takıldı. Çiçeğin üzerinde siyah benekli kırmızı bir böcek duruyordu. Duygu, "Merhaba, acaba Uğur Böceği siz misiniz?" dedi. Uğur Böceği, "Evet küçük kız, söyle bakalım, beni neden arıyorsun?" diye cevap verdi. Duygu, "Size yeşil çekirgenin selamını getirdim. Sizi bulmamı o söyledi. Arkadaşlarımın nerede olduğunu bir tek siz bilirmişsiniz." Uğur Böceği Duygu'yu doğruladı. Çekirge doğru söylemiş. Küçük kız, şimdi seni hayatında daha önce hiç görmediğin bir yere götüreceğim. Orada çok eğlenceli arkadaşlar bulacaksın. Duygu, "Çok iyisiniz Uğur Böceği. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım," dedi sevinçle. Çok geçmeden Uğur Böceği ve Duygu yola koyuldular. Etrafları kelebekler, arılar, başka güzel böceklerle doluydu. Küçük Duygu'nun tek derdi biraz susamış olmasıydı. Duygu sordu. "Uğur Böceği, ben çok susadım. Buralarda su var mıdır?" Uğur Böceği üzgün bir tavırla, "Maalesef küçük kız, burada bir yıldır sadece yaz yaşanıyor. Yağmur yağmadığı için tıpkı senin gibi birçok canlı susuzluk çekiyor. Ama gideceğimiz yerde su bulabilirsin. Çünkü orası dört mevsim kalesidir. İçinde yaşadığımız rüyalar ülkesinde de ne yazık ki şu an yağmurun yağabildiği tek yer orası." Duygu ilk kez yağmurun bir faydasının olduğunu düşündü. Bir an evvel dört mevsim kalesine gidip kana kana su içmek istiyordu. Uzun bir yürüyüşün ardından yorgun ve susuz kalan Duygu ve hayvan arkadaşları sonunda dört mevsim kalesini gördüler. Artık sıcaktan çok bunalmışlardı. Kalenin kapısına geldiler. Fakat o da ne? Yeşil çekirge kalenin girişinde durmuyor mu? Duygu sevinçle haykırdı. "Demek sen de buradasın yeşil çekirge. Seni tekrar gördüğüme çok sevindim."
Çekirge, "Evet küçük kız, öyle susadım, öyle susadım ki ben de ihtiyacımı gidermek için bu kaleye geldim. Demek sen de Uğur böceğini buldun. O halde eğlenceli kaleye hoş geldin küçük kız." Çekirge, Duygu'ya boynuna takması için küçük bir saat verdi. "Duygu, bu saati boynuna tak. Saat çaldığında eğer kaleden çıkmazsan yaz mevsiminden başka bir mevsim yaşanmayacak. Şimdi beni takip et de eğlenceli davet başlasın." Duygu içeri girdiğinde birden gökyüzü bulutlara büründü. Yağmur yağmaya başladı. Herkes sevinçle el çırpıp yağmurun yağmasını kutluyordu. Duygu da dahil olmak üzere yağmur suyunu doya doya içtiler. Sonra bir ara karlar yağmaya başladı. Daha sonra da güneş ışığı açtı. Dört mevsimin de yaşandığı bu kalede Duygu'nun bir sürü arkadaşı olmuştu. Tüm hayvanlar yemekler yiyerek, şarkılar söyleyerek oyunlar oynadı. Küçük kızın boynundaki saat donk donk diye çalmaya başladı. Duygu kalede kalırsa herkes susuzluk çekecekti. Ağaçlar da sıcaktan ve susuzluktan kuruyabilir. Duygu hiç tereddüt etmeden oradan ayrılmaya karar verdi. Artık yepyeni arkadaşları olmuştu. Aynı zamanda Duygu her mevsimin kendine göre var olan güzelliklerini de keşfetmişti. Kalenin kapısından çıktığında kendini ansızın yatağında buldu. Sabah olmuştu. Saatin çalmasıyla küçük Duygu bu güzel rüyadan uyanmıştı. Dışarıda yağmur yağıyordu. Artık mevsimlerin değişmesini mutlulukla bekleyecekti. Çünkü her mevsim kendi içinde güzellikler saklıyordu.